Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Avrupa Birliği'nden Rusya'ya karşı yeni yaptırım kararı. Avrupa Birliği yirmi dört Şubat'a kadar Rusya'ya yönelik onuncu yaptırım paketini duyuracağını bildirdi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, A B'nin Ukrayna'daki savaşın yıl dönümü olan yirmi dört Şubat'a kadar Rusya'ya yönelik onuncu yaptırım paketini duyuracağını bildirdi. Von der Leyen, Avrupa Birliği Ukrayna zirvesi öncesinde Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile ortak basın açıklaması yaptı. Avrupa Birliği'nin üst düzey yöneticilerinin çoğunun yarınki zirve için Kiev'de bulunduğuna işaret eden von der Leyen, bugün Kiev'deki varlığımız çok net bir sinyal veriyor. Avrupa Birliği'nin tamamı uzun süredir Ukrayna'nın yanında ve temel hakları, uluslararası hukuka saygıyı savunduğumuz sürece Ukrayna'nın yanında yer alacak diye konuştu. Von der Leyen, vermek istediği ilk mesajın Ukrayna'nın ekonomik güvenliğini sağlamak olduğunu vurgulayarak, genel olarak Avrupa Birliği'nin savaşın başlangıcından bu yana Ukrayna'ya ekonomik, insani ve askeri desteği şu anda yaklaşık elli milyar avroya ulaştı dedi. Avrupa Birliği'nin ülkenin enerji güvenliğini de desteklediğini belirten von der Leyen, bu haftadan itibaren önce otuz milyon olarak belirlenen ancak otuz beş milyona çıkarılan L E D ampul ve iki bin dört yüz ek jeneratör gönderildiğini söyledi. Von der Leyen, Ukrayna için hayati öneme sahip enerji ekipmanının satın alınması amacıyla yüz elli milyon avronun üzerinde kaynak sağlayacağız ifadesini de kullandı.